Adana Arkeoloji Müzesi'ndeki arabalı Hitit tanrısının yanına yaklaşıyorum. Yüreğir Ovası'nda ve Çine köyünde bulundu. Bir tarlada. Bulunduğunda bu şekilde bir araba üzerinde taşınan bir tanrı vardı. Şimdi tanıtım levhası okuyorum. Arabalı Tarhunzas heykeli diyor. Geç Hitit dönemi. Tanrı'yı taşıyan arabanın önünde bir öküz var. Altta arabanın tekeri var ama teker kırılmış. Şimdi Tanrı'ya dikkatle bakıyorum. Arka tarafına geçtiğimde bir kalkan var. Ve aşağıda yazılar var. Hitit hieroglif veya Luwi yazısı. Şu görmüş olduğumuz simit şeklindeki görüntü Tanrı demek. Arka tarafından bakıyorum. Yan tarafa geçtiğimde yine arabanın bir başka tekeri var ama kırılmış. Ön taraftaki öküzün bir tanesi de kırılmış. Bu şekilde görünüyor. Tekrar Tanrı'ya bakıyorum. Tanrı bir insan şeklinde. Tanrı'nın bir arabası var. Araba Tanrı'yı taşıyarak halkın huzuruna getiriyor ve halk onlara dua ediyor. Tanrı en büyük güç ama Tanrı heybetli bir insan. Hitit tanrısı. Geç Hitit dönemi milattan önce 8. yüzyıl. İlginç bir olay. Tanrı ve arabası. Bu arabanı Tanrı veya Tanrı'nın bir insan şeklinde gösterilmesi Yunanlılarda Zeus olayına kaynaklı geliyor.
Mustafa Kemal.
Evet, şimdi yazı üzerindeki çeviriyi okuyorum. Ben Varikas'ın oğlu Muksas'ın soyundan Hiyava ülkesi kralı fırtına tanrısının hizmetkarı.
At üstüne at koydum. Ordu üstüne ordu koydum. O zaman Asur kralı ve tüm Asur evi bana ana ve baba oldu. Hiyava memleketiyle Asur memleketi bir ev oldular. Güçlü kalelere boyun eğdirdim. Doğuda 8, batıda 7 kale inşa ettirdim. O yerlerde buradaki nehir evine karşı bolluk bereket büyüdü. Ben hikmetim sayesinde memlekette barışı sağladım. İnayetini korusun ve sağlasın. Evet, Tanrı'nın üzerindeki yazılar bu şekilde çeviri yapılmış. Ve tekrar bakıyorum. Arabalı Tanrı karşımda. Burası Adana Arkeoloji Müzesi. Türkiye'de eşi benzeri çok az olan bir tarihi eser. Burayı görmek lazım.